Romeo, bugün sana çok güzel bir sürprizim var. Ne? Nasıl bir sürpriz? Hmm, tahmin edebileceğin bir sürpriz değil. Nasıl yani? Çok farklı bir sürpriz mi yapacaksın bana? Hı hı. Çok güzel hem de bir görsen şaşkınlıktan ağzın açık kalacak. Ne? İnanmıyorum. Gerçekten mi? Nedir bu sürprizin, bana artık söyler misin? Hmm, tabii ki söyleyeceğim ama azıcık sabret. Ya neden? Çünkü gelmesini bekliyorum. Eli kulağındadır. Birazdan gelir. Eli kulağında mı? Eli kulağında mı geliyor yani? <laughs> Ya Romeo, öyle bir şey söylemedim tabii ki de. Yani eli kulağında demek ha geldi ha gelecek anlamında yani, anladın mı şimdi? He, anladım anladım. Şimdi oldu. <laughs> Çok komiksin gerçekten canım arkadaşım. <laughs> Çok merak ediyorum, camda mı beklesek? Ne yapalım? Of, ne zaman gelecek? Şimdi gelir. Of, hadi ama Aliş gelsin artık. İşte onu gördüm, geliyor. Aa, bu da ne böyle? Merhabalar çocuklar. Nasılsınız? Aa, Aliş bu da kim? Şşt, sessiz ol. Merhaba, hoş geldin. Merhabalar Alişciğim. Neler yapıyorsun bakalım? Çok tatlı görünüyorsun. Hmm, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Siz de öyle görünüyorsunuz. Çok hoş görünüyorsunuz. Teşekkür ederim Alişciğim. Her zamanki halim. Beni arkadaşınla tanıştırmayacak mısın? Aa, merhaba. Sizinle tanışmayı unuttum. Hmm, beni görünce tabii ki bir anda şaşırdın değil mi? Hmm, <laughs> evet, yanlış anlamazsanız birazcık öyle oldu. Ha, evet, hadi bakalım kendini tanıt. <laughs> Pardon, ben Romeo, Aliş'in çok yakın arkadaşıyım. Bana bugün sürpriz yapacağını söyledi. Oo, evet, büyük sürprizlere hazır ol bakalım delikanlı. Ne? Nasıl bir sürpriz? Aman Allah'ım. Aliş, demek benden bahsetmedin. Evet, sizden bahsetmedim ama şimdi anlatacağım. Oo, çok heyecanlıyım. Kim acaba? Kim Aliş? Evet. Romeo'cum, bu bir sihirbaz. Evet, ben bir sihirbazım. Ne? Nasıl yani? Bildiğin gibi. Bilmez misin sihirbazları? Yo, bilirim bilirim ama nasıl yani? Şu an bizim evimizde misin? Evet, şimdi gösterilerime de başlayacağım. Çok güzel olacak. Hazırlıklı olun çocuklar.
Merhaba çocuklar, ben bir sihirbazım. Tabii ki sizin de bildiğiniz gibi üzere sihir diye bir şey yok. Sadece göz yanılması diyebiliriz. Size biraz bugün göz yanılması yapacağım. Heyecanla beklediğinizi biliyorum. Hadi o zaman başlayalım. Aliş, biraz korkmuyor değilim. Aa, korkmana gerek yok arkadaşım, ben yanındayım. Bu sadece bir göz yanılması. Bilmiyorum. Daha önce hiç böyle bir gösteri izlememiştim. Çok memnun kalacağına eminim. Bayılacaksın. Peki sen öyle diyorsan şöyle sen birazcık önümde ol. Ay, bu kuş niye geldi buraya? Of, bakalım ne yapacak bu şimdi. Evet, başlayalım. Bu gördüğünüz kuşu şimdi ıspanak yiyen bir temel reise dönüştüreceğim. Abrakadabra. Wow, işte bu. Gerçekten nasıl oldu inanmıyorum. Oo, kuş gitti, Temel Reis geldi yerine. Evet, ne diyorsunuz çocuklar bu işe? Ben birazcık tedirgin oldum. Nasıl oldu bu? Gözlerim bir anda bir saniye içinde nasıl bu değişmiş olabilir? Hala inanamıyorum. Aha, ben de, ama çok güzeldi. Hadi bakalım başka şeyler de deneyelim. Burada gördüğünüz kocaman vahşi bu kediyi şimdi çok sevimli bir kaplumbağaya dönüştüreceğim. İşte başlıyoruz. Abra kadabra. Huu, işte bu. Yaptım ve oldu. Gördüğünüz gibi. Oo, gerçekten gözlerime de inanamıyorum. Aa, gözlerimi sileyim şöyle. İnanılmaz kocaman kedi yerine küçücük bir kaplumbağa. Ay, hayret edici bir durum. Keşke ben de öğrenebilsem. Kayıp Balık Nemo'yu seyrettiniz mi çocuklar? Tabii ki, onu seyretmeyen çocuk var mıdır ki? Ben de seyrettim. İşte oradan esinlendik ve burada küçücük bir balığımız var. Çok tatlı, sevimli bir balığı kocaman bir akrebe dönüştürme zamanı. İşte abrakadabra. Oo, bu gerçek değildir umarım. Ay, ben çok korkarım. İnanmıyorum. Keşke daha sevimli bir hayvan getirseymiş. İnanmıyorum, bu ne ya? Ay, şimdi bize saldıracak. Korkmayın çocuklar. Saldırmaz. Onlar eğitimliler. Hiçbir şey yapmazlar. Bak, görüyor musun Romeo? Korkmana gerek yok. Ben sana söylemiştim. Ben bizi tehlikeye atacak bir şey yapar mıyım sence? Evet, tabii ki de. Böyle bir şey söz konusu bile olamaz çocuklar. Evet, akrebi de gördüğümüze göre şimdi son olarak bakalım ne yapacağız?
Ve denizlerde ustaca giden bir gemi, kırmızı bir gemiden bahsediyorum çocuklar. İşte şimdi onu değiştirme zamanı. Bakalım yerine ne gelecek? Bu da sürpriz olsun. Tadam! İşte kırmızı bir yarış arabası geldi. Ve çok güzel bir araba değil mi? Evet, çok güzel bir arabaymış gerçekten. İsterseniz bu araba sizde kalabilir çocuklar. Sizin olsun. Aa, teşekkür ederiz. Çok güzelmiş. Ay ne kadar da güzel bir gündü. Çok teşekkür ederiz Sihirbaz teyze. <laughs> İsmin de güzel oldu. Sihirbaz teyze. Ben de çok teşekkür ederim. Çok keyifli zaman geçirdim. Teşekkür ederim çocuklar. Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere. Beni güzelce izlediğiniz için çok memnun oldum. Bir dahaki sihir gösterilerimizde belki tekrar karşınızda oluruz. Olur muyuz gerçekten? Tabii ki. Siz ne zaman isterseniz ben müsait olduğumda gelirim. Teşekkürler. Hoşça kal Sihirbaz teyze. Görüşürüz. Aliş, inanmıyorum. Bugünü hiç unutmayacağım. Ben sana söylemiştim güzel bir sürpriz olduğunu. Güzel de ne kelime. İnanılmazdı benim için. Evet, baksana bir de bize hediye bıraktı. Evet, o da zaten harika oldu. Çok iyi bir şeydi ya bu. Keşke biz de öğrenebilsek. Hmm, ama herkes yapamaz tabii ki bunu. Evet, gerçekten denemeye çalışacağım ama becerebilir miyim bilmiyorum. Sanmıyorum. Ama denemekte fayda var. Belki eğitimini alabiliriz. Değil mi? Bunlar eğitimli oluyor sonuçta. Tabii ki de yani. Eğitimsiz bir şey olmaz. Eğitim şart. Evet, Alişciğim, hoşça kal. Benim gitme zamanım geldi artık. Gideyim ki bir daha izin alırken annemden zorlanmayayım. <laughs> Doğru söylüyorsun. Tamamdır. Kendine iyi bak arkadaşım. Hoşça kal. Görüşmek üzere. Bugünü hiç unutmayacağım Aliş. Ben de unutmayacağım Roma, Romeo. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşürüz. Gene kaldık baş başa. Ama çok güzel bir gün geçirdim. Sihirler, sihirler, sihirler. Arkadaşım da çok mutlu oldu. Onu mutlu etmek benim için çok keyifli. Ben de çok mutluyum. Artık uyusam daha iyi olacak sanki. Uyumalı mıyım? Uyumamalı mıyım? Uyumalı mıyım? Uyumamalıyım mıyım? Oo, ne yapacağıma karar veremiyorum. Sizce ne yapmalıyım? Bence birazcık havuzda yüzebilirim. Aynen, çok güzel. Bugünün tadını böyle çıkartabilirim. Hoşça kalın.